Ay ay. Ay ya, okula gitmek istemiyorum ya. Okula gitmek istemiyorum ya. Hiç istemiyorum ya.
Oğlum hadi uyan, okul vakti. Hadi kalk.
Ya kalkmak istemiyorum ya. Okula gitmek istemiyorum ki ya. Ay. Ne oldu baba ya? Aa, daha yeni uyumuştum ya. Birazcık daha uyumak istiyorum ya. Ay uyu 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 uyu. Uyu.
Yahu kalk hadi. Bak Panda senden önce okula gidecek.
Ay, uyumayı çok seviyorum. Ama kalkma zamanı. Günaydın babacığım. Tamam, hemen okula gitmek için hazırlanıyorum. Aşağıda buluşalım. Ah, televizyonuma çıkarmış, pardon. Hemen geliyorum babacığım. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Yemek hazır değil mi daha? Hadi baba ya, hemen yemeği yemek istiyorum. Bir an önce okula gitmem lazım. Panda ile de zaten oyun oynayacaktık. Ah, yemeğim. Oo, çok güzel. Oh, doydum. Heh, biraz da şöyle bir bakayım ne hangi oyun çıkmış. Allah, bir sürü yeni oyunlar gelmiş ya. Ben bunları akşam geldiğimde indireyim de akşam geldiğimde oynarım bunları. Tamam tamam kızma. Tamam baba, kalkıyorum, kızma. Babacığım görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay, görüşürüz. Bay bay. Hadi gidelim hemen okula. Arkadaşlar bugün okulumun neredeyse ilk günü ve Panda ile birlikte okula gideceğim. Çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Neler olacak bitecek bilmiyorum ama şehirde garip şeyler olmaya başladı. Arkadaşlar şehirde bir şeyler oluyor. Aha, Panda geldi. Panda! Oo, sen de scooter almışsın. Dostum ben de babama dedim, o da bana aldı. Benimkinde de baksana değişik korna sesleri var Panda, bak şimdi izle. Bak. Gördün mü? Bak. <laughs> Bak bak bak, havalı korna var bak. Dostum seninki tırcılar gibi olmuş. Tırcılar gibi yaptım. Bir de benimki çok hızlı gidiyor. Bak izle şimdi, ayarlarını açtım ben bunun, kilidini açtım. Bak şimdi Panda saatte kaç 100 kilometre hıza çıkacak, izle şimdi. Ayarlarını bak, 300 kilometre yaptım da 300 gidiyor. Dostum scooter 300 gider mi? Sen gazla, arkandan nasıl geliyorum izle şimdi. Bak gazla. Oba! Oy! Panda bu çok hızlı. Bu çok hızlı. İşte geldik, okul başlıyor. Hadi gel çabuk. Dostum sen uçtun mu ya, nasıl gittin? Benim scooter uçuyor uçuyor. Tamam, daha kimse gelmemiş zaten. Hemen şuradan içeceğimi alayım. Çok susadım, çok susadım. Hemen su içmem lazım. Tamam, suyumu aldım. Okulumuz çok güzel Panda ya. Gerçekten. Aha, yukarıdan gel gel. Dostum ders başladı mı? Ders başlamamış galiba. Zaten biz şu anda İngilizce dersi görecektik. İngilizce dersi için geldik. Öğretmen gelmemiş. Gel gel. Oturalım. Aha, öğretmen geliyor. Dostum şehirdeki kurt adam hikayesini duydun mu? Duydum ama ben bu kurt adam hikayesine inanmıyorum. Öğretmen geldi. Dostum buna bir bakalım. Tamam.
Hoş geldiniz çocuklar, derse hemen başlıyorum. Bugün biraz hastayım. Ondan hızlı konuları işleyeceğiz.
Tabii ki de öğretmenim, hızlı bir şekilde konuları işleyebiliriz. Panda, bu kurt adam sence doğru mu? Dostum bilmiyorum. Sence bir bakmalı mıyız?
Panda, bu kurt adam hikayesini akşamüstü baksak mı acaba? Dostum ben hazırım, bakabiliriz. Tamam, akşamüstü o zaman bakalım, buluşalım. Ormana gidelim, kurt adam oradaysa görürüz. Oh be, okulun ilk günü harika geçti ya. Çok sevdim okulun ilk gününü gerçekten. Panda ile okulda olmayı çok seviyorum ya. En sevdiğim arkadaşım. Bakalım ne yapabilirim. Televizyon açayım, televizyon izleyeyim. Sonrasında havuzda yüzerim. Sonrasında da ders çalışıp ödevlerimi yaparım. Sonrasında da yemek yerim. Günümü böyle geçiririm. Ne oluyor ya? Kapı açık kaldı galiba, ondan mı sesler çıkıyor? Acayip acayip sesler gelmeye başladı. Babam da zaten daha henüz gelmedi. Şurayı da açalım. Neyse birazcık havuzda yüzeyim de. Oy oh be. Yani akşamüstü panda ile buluşmam lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Panda ile ormana gidersem, eğer kurt adam ormandaysa belki ormanda onu bulabiliriz. Ve kurt adamın fotoğrafını çekersek çok havalı olabiliriz belki. Evet, kurt adamın fotoğrafını çekmem lazım. Neyse dur ona bakarım. Ay çok güzel havuzda yüzdüm. Şimdi şurada oturayım birazcık. Oh, ısınma zamanı. Çok güzel ya. Ya gerçekten evimi de çok seviyorum ya. Oh, çok güzel. Burası da harika. Tamam. Şimdi şurada bir de zıplayalım abi. Hop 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 hop. <laughs> Çok iyi. Harika. Tamam, yerleri süpürme zamanı, babam gelmiş. Etrafı temizleyelim. Aa, panda bana mesaj gönderdi. Panda bana mesaj gönderdi. Hazır mı acaba? Şuraları da alalım. Tamam bir bakalım bir bakalım bir bakalım. Ha, dur dur dur. Şöyle çıkayım da şurada bakayım. Ne yapmış? Ne gönderdi acaba? Kanka hazır mısın? Evet evet evet. Hazırım. Gidebiliriz. Kurt adamı bakmaya gidebiliriz. Tamam hazırım ama ekipman lazım. Okey bakalım ne varmış. Oo evet. Gece böyle bir şey takarsak belki kurt adamı daha iyi görebilirim. Yani gece görüşlü kamera işe yarayabilir. Bir tane de elektrik tabancası aldım. Şok tabancasıyla üstümüze gelen bir şey olursa vurabiliriz onu. Yani böyle kendimi savunabilirim. Harika. Oo, gece görüşü 10 numara çalışıyor. Gece görüşü 10 numara çalışıyor. Şöyle fotoğrafımı çekeyim, pandaya göndereyim de o da böyle bir şey taksın dur. Tamam. Şimdi hemen yazalım. Ben hazırım. Bunu taktım.
Hayırdır, neye hazırsın, ne çeviriyorsunuz siz?
Ya bir şey çevirmiyoruz baba ya. Bunu oyuncakçıdan aldık da oyuncak maske gibi bir şey ya. Etrafı yeşil gösteriyor. Bu aynı askerlerin gece görüşü taktığı gibi bir şey. Neyse gitti. Hadi bakalım. Of buna bak. Of tamam, böyle bir gelirse şok tabancasıyla kurt adamı yakalarız. Ve çok heyecanlı olur ya. Hadi bakalım gitme zamanı, başlıyoruz. İnşallah kurt adamı bulacağız ve onu yakalayacağız. Kurt adamı bulacağız ve yakalayacağız arkadaşlar. Tamam şimdi gidelim pandanın yanına doğru. Okulun önünde buluşacaktık. İnşallah gelmiştir de beni bekletmez bu karanlıkta. Zaten tırsıyorum. Zaten tırsıyorum abi. Abi çok karanlık olmuş. Çok karanlık olmuş, her yerde kimse kalmamış. Bir tek o ve ben varız gibi. Neyse. Aha orada.
Panda! Dostum geldin mi? Dostum ben de ondan taktım. Ben de ondan taktım. Elime de bir tane şok tabancası aldım. Gel. Hadi gidiyoruz. Dostum nereye gidiyoruz? Ormanlar diyarına gitmemiz lazım. Kurt adam olsa olsa ormanlar diyarındadır. %100 yani. Abi burası senin evinin olduğu yerde bir. Ormanlar diyarına nereden gideceğiz? Dostum bildiğim kadarıyla havalimanından. Havalimanının olduğu yerden mi? Tamam, havalimanından gidelim o zaman. Ormanlar diyarına gidersek ancak bence orada bulabiliriz. Panda bu taraftan. Hoş geldiniz dedi. Ana! Dostum gördün mü? İşte burası. Vay, burada kamp yeri varmış. Dostum geçenlerde arkadaşım burada görmüş. Burada mı görmüş? Ya çok güzelmiş burası. Buraya biz ayrıca kamp yapmaya gelelim sonra karavanlarla falan. Ya burada hiç kurt adam varmış gibi gelmiyor. Dostum onu taktı mı çok komik görünüyor. <laughs> Sen de öyle görünüyorsun. <laughs> Ne yapak o zaman, burada takılak mı? Dostum burada dolaşalım. Vay, çadırın içinde yatma yerimiz bile var. Harika, çok güzel. Peki Panda, sence kurt adam var mı? Dostum bence yok ya. Bence de yok gibi ya. Oh, su da var ya, çok güzelmiş. Burada hamak, abi hamak çok güzelmiş. Oh, ben böyle sabaha kadar böyle sallanırım. Dostum şimdilik burada durmayalım. Tamam. Birazcık daha şöyle sallanayım. Çok güzel. <laughs> Ya ben bu hamağa bayıldım ya. Ya gerçekten ben bu hamağa bayıldım. Neyse dur, pandanın yanına doğru gidelim. Tamam, bizim yemeğe de ihtiyacımız var. Yemek de yememiz lazım. Dostum bu ne? Şok tabancası. Gelirse şok tabancasıyla vururuz onu. Elektrik atıyor, direkt kilitliyor adamı. Ama itemlerden ben bir tane yemek çıkartıyorum. Dostum tamam, karnımızı doyuralım. Aç karnına maceraya atılamayız. Karnımızı doyuralım. Güzel bir tane pizza aldım. Oh, çok güzel tadı. Abi pizzanın tadı çok güzel Panda. Gerçekten pizzanın tadı çok güzel. Ne gelen var ne giden. Ne yapacağız? Dostum birkaç saat daha durup gideriz. Tamam, birkaç saat daha beklerim. Kurt adam gelirse gel. Gelse geliyorsan gel. Gelmesin gelme ya. Bu kim ya? Biri geliyor. Dostum bu bizim öğretmen. Ana öğretmen.
Çocuklar sizin burada ne işiniz var bu saatte?
Hiç öğretmenim, kamp yapmaya geldik Panda ile birlikte. Kamp yapmaya çalışıyorduk.
Ben arkadaşıma gelmiştim, ileride çiftlik evi vardı.
Ya siz de çiftlik evine geldiniz arkadaşınızın demek ki. Biz hiç ileride öyle bir şey görmedik ama neyse.
Tamam ama bence siz evinize gidin. Buralar bu saatte çok tekin değil.
Olur öğretmenim, biz de şimdi gidiyoruz evimize zaten. Siz de nereye doğru gidiyorsunuz? Karşı tarafta çiftlik evi var demiştiniz ama. Ne yapıyor bu Panda? Dostum öğretmen ne yapıyor? Kafası karışmış. Öğretmenin kafa karışmış gerçekten. Gitmiyor. Hala gitmeyin de telefon alıyor, bir şeyler yapıyor. Ne yaptığını anlayamadım, tamam mı? Aha gitti. Arkadaşının çiftlik evi varmış. Hangi arkadaşı peki? Biz orada çiftlik evi görmedik. Dostum orada kocaman bir ev var. Demek ki onun arkadaşının. Galiba. Demek ki onun arkadaşının evi.
Neyse ya, adam da <laughs> öğretmene denk geldik akşam akşam. E ne yapalım, biz yatalım o zaman Panda, uyuyalım. Kurt adam gelirse sesini duyarız zaten. Dostum her şey hazır. Her şey hazır. Ekipmanlarımızı hazırladık. Hadi gel gel. Tamam. Eğer kurt adam gelirse direkt onu paketliyoruz. Dostum fotoğrafını bile çeksek yeter. Bence de. Fotoğrafını çeksek var ya, bütün okuldaki herkes görür ve şok içinde kalırlar. Bunlar kurt adamı görmüş, yakalamışlar diye. Belediye başkanına bile gönderebiliriz. Çünkü belediye başkanı da buna şaşırır. Ne oluyor? Panda. Panda. Panda uyan uyan. Panda uyan. Dostum ne oldu ya? Uyuyorum ya. Sesi duydun mu? Dostum ben de duydum. Bir acayip ses çıktı az önce ama dostum ben onu önemsemedim. Bir dakika bekle, etrafa bakalım. Kurt adam sesine benziyordu. Olamaz. Panda şuna bak panda. Bu ne abi? Dostum işte bu kurt adam. Abi bu ne? Abi bu çok kötü. Koş koş. Panda koş, çabuk koş. Aa, benim peşime düştü. Hayır gelme lütfen. Peşimi bırak, peşimi bırak. Olamaz, işlemiyor, işlemiyor, ateş ediyorum. Hayır. Lütfen peşimi bırak. Gelme. Gelme kurt adam. Hayır. Ah. Ah. Neredeyim ben ya? Aa, evime gelmişim. Buraya nasıl geldim ben? Baba, merhaba baba.
Oğlum ne oldu sana? Neden dışarıda uyuyorsun?
Ay bilmiyorum. Neden dışarıda uyuyorum hiç bilmiyorum gerçekten. Kapının önünde uyandım, gözlerimi açtım. Yani ne olduğunu bilmiyorum baba, ne oldu?
Günaydın oğlum, iyi misin? Hadi okulunda başarılar.
Günaydın baba, iyiyim, biraz halsiz hissediyorum, görüşürüz. Aa, okula gitme zamanı. Ah, kendimi bir acayip hissediyorum arkadaşlar. Ne oluyor ben anlamadım ama bir tuhaflık var. Vücudumda sürekli bir şeyler hareket ediyor gibi sanki. Oh. Dostum sana da bir şey oldu mu dostum? Kurt adamı gördün mü? Ne?
Öğretmen geliyor Panda, sus. Dostum kurt adamı gördün mü? Seni kovalıyordu en son. Bir şey olmadı değil mi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. En son beni kovalıyordu, evet. Öğretmen geldi, sus Panda.
Heron iyi misin? Hasta görünüyorsun.
Öğretmenim biraz tuvalete gitmeye ihtiyacım var galiba. Tuvalete gidebilir miyim acaba? Tuvalete gitmek istiyorum lütfen.
Tamam, git bir yüzünü yıka.
Tamam. Tamam gidiyorum. Ne oluyor bana arkadaşlar? Garip şeyler olmaya başladı. İçimde çok yüksek seviyede bir güç hissediyorum. Ah, çok güçlüyüm.
Arkadaşında bir tuhaflık var Panda. Dün ormanda bir şey gördünüz mü ve sizi ısırdı mı?
Yok öğretmenim ya, bir şey görmedik. Öyle oturduk, kamp yaptık. Ah, geldim. Geldim. Dostum, dostum bu ne dostum, korkmaya başladım. Ne oldu ya? Sıraya sığmamaya başladım. Ne oldu hocam?
Oğlum bu ne hal? Velini arıyorum hemen.
Ne olmuş ki bana ya? Ne oldu? Dostum kendine baktın mı? Aynaya bir bak. Ne oldu ki? Hocam kimseyi aramayın. Dostum sakin ol dostum. Dostum koluna bir şey olmuş. Gel buraya. Niye kaçtı bu benden? Dostum bilmiyorum. Sakin ol, sakın bana bir şey yapma. Çok sinirlenmeye başladım. Çok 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 asabileşmeye başlıyorum yavaş yavaş. Kendimi tutamıyorum Panda. Çok sinirliyim şu anda. Doktor bey bana bakar mısınız çabuk? Çabuk.
Olamaz, bu ne hal? Hemen acile gidelim ve sana müdahale edeyim.
Tamam çabuk bana bakın. Arkadaşlar kendimi çok kötü hissediyorum. Kolum dönüştü ama kendimi çok güçlü hissediyorum yani. Bir duvarları yıkacak kadar güçlüyüm. Bu kadar güçlü hissetmem normal mi? Doktor bey. Doktor bey. Bu bir işten anlamıyor gibi bakıyor bana ama anlamadım. İnşallah beni düzeltecek.
Kurt adam salgınına benziyor. İnşallah korktuğum şey olmaz efendim.
Ah. Ah. Baba. Doktor bey. Ben kendimi çok iyi hissediyorum.
Oğlum bu ne hal, ne oldu sana?
Ne olmuş ki bana ya? Kendimi harika hissediyorum şu an. Sizi yemek istiyorum. Bana doğru gelin. <laughs> Gel buraya doktor. Gel buraya doktor, kaçamazsın benden. Çabuk gel buraya. Aa, yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni. Bütün şehirdeki herkesi ısıracağım. Şehri komple yiyeceğim. Ben kurt adam. Ben kurt adam Heron Papi.
Dostum normale dönmene çok sevindim, artık çok iyisin. Evet Panda, olayın üstünden bir yıl geçti. Ve babam bize kırmızı bir tane araba aldı baksana. Dostum bu arabayla turlayalım. Hadi gel şehirde arabayla gezelim. Ha, neyse ki kurt adamlıktan düzelmek bayağı uzun sürdü ama iyiyim. Dostum bunun hızını hemen ayarlayıp bizi uçurma. Ama ne yapayım, bu arabayı oyunda sürmeyi çok seviyorum. Kurt adam olduktan sonra başıma gelmeyenler kalmadı. Ama neyse ki bir iksir buldular da normale dönebildim. Artık şehirde de kurt adam kalmamış zaten. Yalnız herkes öğretmenden şüphelenmiş. Dostum şu arabayı bir düzgün süremiyorsun. Pardon, arabayı kaza yapıyoruz işte, ne yapayım, oyunda hızlı arabayı süremiyoruz işte. Sonra kurt adamı öğretmenden şüphelenmişler ama tamamen herhangi bir delil bulamamışlar. Dostum bence de öğretmen olabilirdi. Çünkü ormanda onun ne işi vardı. Evet, sonra direkt kurt adamı gördük ondan sonra. Neyse hadi gel oyun oynayalım. Açıkçası bunu takipçilere sormak istiyorum. Sence onlar bilebilir mi? Dostum belki bilirler. Arkadaşlar sizce kurt adam kimdi? Öğretmen miydi yoksa başka birisi miydi? Yani beni ısıran şey neydi? Gerçekten bilmiyorum. Dostum gene bu seslerden çıkartmaya başladın, değil misin? Şaka yaptım, şaka yaptım. Kurt adam değilim, merak etme. Artık düzeldim. Yani kurt adam olmuyorum. Dostum geceleri dolunayda da mı olmuyorsun? Hayır, gecelere dolunayda da olmuyorum. Hiçbir zaman olmuyorum. İksir işe yaradı. Dostum eminsin değil mi? Evet, merak etme, kurt adama dönüşmeyeceğim ben de. Hadi oyun oynayalım. Zaten gündüzleri olamıyorum. Geceleri dönüşebiliyorum. Oo, hepsini yıktın sayılır. Kaç tane kaldı? Dostum bowling oynamayı seviyorum. Ben de bowling oynamayı seviyorum. Bekle, şimdi sıra bende. Aa, 2 tane kalmış. Sen o tarafa at, olmazsa ben bu tarafa atayım. Pekala, hadi. Evet. Woo, kaç tane kaldı peki? Dostum hepsini devirdim mi? Hepsini devirememiş olabilirim. Bir bakayım. Kaç tane kaldı? 3 tane kalmış. Bak şimdi hepsini tekte nasıl devireceğim. Ve evet. Wow, gördün mü? Dostum aferin. Şimdi bu taraftakileri atalım, gel. Sıra sıra gene oynuyoruz. Sen oraya gönder, ben de buraya gönderiyorum. Hadi bakalım. Bu sefer kazanan kazanır. Dostum şimdi tekte atıyorum. Bakayım tekte atabilecek misin? Oo, hepsini devirdin. Panda gerçekten çok yeteneklisin. Bak şimdi ben de atacağım şimdi. Bakalım düşürebileceğim mi? Oo, hepsini devirmiş gerçekten de. Ve ateş. Ha, gene deviremedim. Dostum olsun, yaparsın. Bowling'de senden iyi değilim. Gerçekten benden daha iyi oynuyorsun. Dostum o kadar da olsun ya. Ben her gün buraya geliyorum oynuyorum. Evet, sabahtan akşama kadar bowling oynuyorsun panda. Neyse ben de devirmeyi başardım. Şimdi gel dışarı çıkalım, sahile doğru gidelim. Değişik oyuncaklar falan varsa onlara bineriz. <laughs> Panda hareketlere bak. <laughs> İyi gibi kazandın var ya, iyi gibi kazandın. Dostum nereye gidelim? Marina'ya doğru gidelim. Marina'da bir tane jet vardı, o jete falan bineriz. Tamam panda, hadi abartma. Dansa bak, bak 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 bak, hareketlere bak bak bak, arkadaşlar hareketlere bak.
Tamam. Bak burada bir tane yat gemisi vardı. Orada da bir tane jet motoru vardı. Wow. İşte bu. Bak şimdi bunu nasıl süreceğimi izle. Gel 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 gel. Arkama atla, arkama atla. Dostum hazır mısın? Ben hazırım. Sıkı tutun. Bak şimdi hızı arttırdığımda var ya fena gidiyor ya. Harbiden. Uhu, çok iyi. <laughs> Dostum şöyle bir hızlansana. Hızlanıyorum bak şimdi bekle. Bak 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 şimdi. Ben var ya hızı bunun en sona çekeyim dur. En sona çektim. Bak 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 şimdi bak. Oo, kıyı çık. Oba. Çıkaramadım neyse yan düştü. Hadi gel burada oturup videoyu bitirelim. Dostum izleyen herkese teşekkür ediyoruz. İzleyen herkese teşekkürler. Arkadaşlar Kurt Adam hikayesi şimdilik burada sona eriyor. Devam olur mu bilmiyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.